Tam zaman tam vakti. E ee, dozan Ferbeğit. Efendim buyurun. E ee, eğer bu akşam e, bir işiniz yoksa e, bize gelebilir misiniz? Bu yemek daveti mi yoksa? <laughs> e tabii yemek de yeriz de e, ama asıl e, sizinle çok önemli bir şey konuşmak istiyorum. <laughs> seve seve gelirim sizinle ıssız adaya bile gelirim enkibarım cim. <laughs> Ay çok şakacısınız Kazanfer Beyciğim. O zaman akşama bekliyoruz. Efendim eğer doğal bir afet falan olmazsa Vallahi. mutlaka gelirim. <laughs> e o zaman şimdilik hoşça kalın efendim. Hoşça kalın Kazanfer <gülüyor> <Hanımcığım>. <gülüyor> Benimle ne konuşacak acaba? Yoksa artık bana açılacak mı? Evet evet. Mutlaka bana açılacaktır. Belki de yakında evleniriz. <laughs> i̇şte bunu bir parça bir şeyler yiyerek kutlayabiliriz. Evet. Bakalım masarı evlendirme toplantılarının ilkinden bir sonuç alabilecek miyiz? Ah. Geldim. Merhaba. Evet. Merhaba. Aa, hoş geldiniz Önder Beyciğim. Aman efendim, ne zahmet ettiniz böyle. <laughs> Aman efendim, rica ederim. Çok teşekkür ederim. Buyurun efendim, şöyle geçelim. Buyurun bakalım. Hmm, ne kadar güzel çiçekler bunlar böyle. Buyurun efendim. teşekkür ederim, size layık değil efendim. rica ederim. Ee, e, Hanım efendiciğim, affedersiniz, merak ettim. Ee, Benimle ne konuşacaktınız acaba? <laughs> biraz sonra söyleyeceğim Önder Beyciğim. Sabredin biraz. Aa, e, acaba bir ipucu vermek mümkün yok, mü? Yok yok, yok hemen olmaz. Birazcık bekleyeceksiniz. Ah çok <gülüyor> çok. <gülüyor> ben bakarım. Aç kızım. Bak, bakın ben kıvarım efendiciğim. Şöyle ucundan birazcık haber verseniz. Ne kadar ısrarcısınız <laughs> ama Önder Beyciğim. bak. hoş bakın. geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsın Firdevs <laughs> <Predeş>, kızım? Ay, <laughs> Önder <Gönlendir gülüyor> Bey de mi gelecekti? Evet, evet, evet. Oh, <laughs> Hoş Size... geldiniz Kazan Efendi. Hayır, değil ama. Aha, hoş çok bulduk. teşekkür ederim efendim. Kim bilir hangi mezarlıktan koparmışsın onları, mendobur herif. İnşallah yakında senin mezarından koparırım, pis anarşik. Senin ne işin var burada Esas senin ne işin var burada Aa, Ben bir özel görüşme için ben kime hanımefendi tarafından çağırıldım Senin gibi damlar düşer gibi düşmedim ben, ben Hadi oradan kim bilir ne numaralar çevirip Kendini artık zorla davet ettim Bak şimdi... bazı namus durumlar evet. ortaya evet. çıkmak üzere Beyler Beyefendiler lütfen Rica ederim Benim ikinize de ihtiyacım var Ne Anlamadım İkimize de mi Nasıl yani masarı evlendirmek için size ihtiyacım var diyorum yani. Hmm. Bakalım Önder Bey ve babam bu cadılara masarı evlendirmek için yardım edecekler mi? Menkıbe hanımefendiciğim, beni bunun için mi çağırdınız? Evet. Gördün mü? Seni bunun için çağırmış. Kendi kendine gelin güve olman boşunaymış. <laughs> Sizi de bunun için çağırdım Gazanfer Bey. Peki biz ne yapabiliriz? Yani Gazanfer Bey'in beceriksiz ellerinden bir şey yapılamayacağına göre... ...ben ne yapabilirim hanımefendi? Hadi oradan. Yapılacak bir şey varsa... ...onun en iyisini ben yaparım. Ah! <laughs> <laughs> şuraya bak. Beş para etmez bir cadı için kendilerini yiyecekler neredeyse. Bakın ne diyeceğim. Masarı evlendirmek için hep beraber bir plan yapalım ve onu evlendirelim. E ee, bana yardım edecek misiniz? Hadi söyleyin canım. Etmeyin yoksa siz de sihirlerimin tadına bakarsınız. Benim ki hanımefendiciğim, sizin mutluluğunuz için her türlü şeyi yapabilirim. Üf, yapmayın be Önder Bey baba bari, baba bari, sen kabul etme. <laughs> Sizin mutluluğunuz için ben Önder Bey'in yapacağı hizmetlerin on katını yapabilirim. <laughs> e, ee, tabii manevi olarak. Bak şu işe, burada bulunan herkese ceza vereceğiz artık. <laughs> benim aklıma bir şey geldi. Masarı sevdiği birisiyle evlendirelim. Böylece itiraz da etmez. Sorun bu ya. Abimin sevdiği bir kız ya da kadın yok ki. Belki gibi bir kız bulsak Masar mutlaka evlenecektir. Mesela ben olsam şak Diyaliti verirdim. Karaktersizlik kanla işlemiş adamın. Bana bak haddini bil, yoksa bildiririm haddini. Menkibarlıcım, planım nasıl? E, efendim biz böyle bir şey denedik e, olmadı. Gelsin nerede beyin fırtınası nasıl olurmuş görsünler. Uy, şuraya bak nasıl da canla başla fikir üretiyorlar. Bir şey ben şunları şöyle toplu ne ceza verebilirim ya? Evet, evet, buldum. Ya, Madem masarım evlendirmeye çalışıyorsunuz, o zaman ben de sizi <gülüyor> evlendiririm. <gülüyor> Rica Bir <laughs> <edeceğim. Kardeşim gülüyor> dakika, da Şarkıcı <gülüyor> karısı <gülüyor> <mahkeli>. gibi. Esnaf karısı mat gibi. karısı gibi. Güzeller güzeli benim gazoz gözlüm. ay sen de kimsin? Nereden çıktın böyle canım? E ben bir güleyim. Senin için yanarım, çıtır çıtır tutuşurum, sana bir şarkı yapayım mı? Ay istemem i̇şte ama ya bile Bak, dile dile. Ay ben yapabilirim. Bak dinle dinle. Maktibim sana yanarım, sana tez bakanı yakarım, yapma bana numara. Ay Deli misin ne numara yapacaksın Ceylan Yapma bana numara. Ay, hala numara. Hala numara diye tutuyor. Sensiz sayalet dalarım, senden hoşnut kalırım, Ay, ben yapma Falan bana anladım. <laughs> ha Şimdi oldu işte. Ya, ba, da, aşık olup da dili divaneler gibi dolaşın bakalım. Dur dur numara yapma diye ya, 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 ya. deli mi ne? Hayda. Oh. Kim bu ya? Deniz anası gibi. Kim bunlar ya? Oh, canım. Ay, e, kim bunlar? Birden bire yaratık gibi çıktılar karşımıza. Şş, alo. Yaratık da kim ulan? Aa. Yoksa hayatında benden başka biri mi var icabında? Tercihine göre deşar ya da oyarım Halimallah. Akıllı ol. Aa, Menkıbe cadısı ve diğerleri niye aşık olmadılar peki? Ay, tabii ki onlara sihir yapmadım ki. Ah! Ah! Aman Allah'ım! Bir Guli Bey, ne kadar yakışıklısınız. Gözüm sizden başkasını görmüyor. <laughs> Abi gazoz gözlüm mahkemeyim. Var ya, sevdamı dağlara yazarım. Ah. Var ya, ben var ya, icabında. Ah. Allah seni başımdan eksik etmesin bir gülü Abi, abi seni de eksik etmesin be. Demek ki sizi görünceye kadar hiç yaşamamışım. Yaşadıysam da boşuna yaşamışım. Herhalde. Bundan sonra seni öyle bir yaşatacağım ki şaşırıp kalacaksın gazaferciğim. Gazom benim. Canım benim. Ah. bu, ne kız fersim? nereden çıktı bunlar? Kıtlıkta geldik, bollukta gidiyoruz. Ah benim pıtırcığım, lolitam benim. Sen gamlı hazan, ben sebahar. Dinle de bana az geç. Sen kendidir erken kendine... ah, Siz benim beyaz atlı ah, prensim prens olmalısınız. Ay şimdiye kadar nerelerdeydiniz? Beyaz atımı bağlayacak yer Ay. bulamadım dolaşıyordum güzelim. Ne diyorsun kızım sen adam gibi konuş oyarım bak birbirlerini buldular. Tencereler yuvarlanmış, kapaklarını bulmuş gibi oldular. <laughs> Ay çocuklar ne kadar güzel değil mi? Artık hepimizin birer sevgilisi var. Evet, ne mutlu bize. Şey, peki bu müjdeyi masara vermeye ne dersiniz? Evet, hemen gidelim haber verelim. Hadi hadi, hemen minik kuşuma gidip söyleyelim. Hadi kalk hadi yürüyün, yürüyün. Hadi, hadi. Şşş, kim lan bu masar? Ay abim canım, Aa, ne kadar kıskansın Kadirciğim. Hadi, hadi. Hadi gidelim. <laughs> Artık masar bu işe sevinir mi? Pat diye bayılır mı? Yoksa kafayı bir yer? Hepimiz göreceğiz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsin. alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur, masar yanı yanı başıma. Görsün millet, hayal gerçek yan yana sağlıklı saçın ölmemiş Hele